Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. AMENERRASULÜ'NÜN fazileti ve sırları. Aklı başında hiçbir adam görmedik ki Bakara suresinin son iki ayetini okumadan uyusun. Bu söz Hazreti Ömer ile Hazreti Ali radıyallahu anh'a aittir. Bakara suresinin son iki ayetinin ne kadar önemli olduğunu kainatın iftihar tablosundan bizzat işitmişler ve bu iki ayeti hayatları boyunca uyumadan önce okumuşlardır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Amenerrasülü diye başlayan Bakara suresinin son iki ayeti hakkında bakın neler buyuruyorlar. Her kim geceleyin Bakara suresinden bu iki ayeti okursa ona yeter. Allahü Teala Bakara suresini iki ayetle sona erdirdi ki bunları bana arşın altındaki bir hazineden verdi. Bunları öğreniniz. Kadınlarınıza, çocuklarınıza belletiniz. Çünkü bunlar salattır. Yani namazdır. Hem duadır hem Kur'an'dır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu kadar önemle vurguladığı Bakara suresinin son iki ayetinin meali hakikaten çok muazzam. Hele de bugünlerde daha da bir anlam kazanıyor. Şöyle ki Peygamber Rabbi tarafından kendisine ne indirildiyse ona iman etti, müminler de iman ettiler. Onlardan her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve rasullerine iman etti. Onun rasullerinden hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz dediler ve şunu eklediler: İşittik ve itaat ettik. Ya Rabbena, affını dileriz, dönüşümüz sanadır. Allahü Teala hiçbir kimseyi güç yetiremeyeceği bir şekilde yükümlü tutmaz. Herkesin kazandığı iyilik kendi lehine, işlediği fenalık da kendi aleyhinedir. Ya Rabbena, eğer unuttuk veya kasıtsız olarak yanlış yaptıysak bundan dolayı bizi sorumlu tutma. Ya Rabbena, bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Ya Rabbena, takat getiremeyeceğimiz şeylerle bizi yükümlü tutma. Affet bizi. Lütfen bağışla kusurlarımızı. Merhamet buyur bize. Bizim Mevlamız sensin. Yardımcımız sensin. Kafir topluluklarına karşı bize yardım eyle. AMENERRASULÜ'NÜN fazileti hakkındaki hadis-i şerifler.
Resul-i Ekrem Efendimiz bu ayetin faziletine dair şöyle buyurdu: Kim Bakara suresinin son iki ayetini geceleyin okursa onlar ona gece namazı kılmak yerine kifayet eder. Cenab-ı Ecelle Ala Sure-i Bakara'yı iki ayetle bitirdi ve bunları bana arşın altındaki bir hazineden verdi. Bunları öğreniniz. Kadınlarınıza, oğullarınıza öğretiniz. Çünkü bunlar hem salattır hem Kur'an'dır. Sure-i Bakara'nın sonundaki ayetler bana arşın altındaki hazineden verildi. Onlar benden evvel hiçbir nebiye verilmemiştir. Bir insan bu ayetleri geceleyin okursa bir muradına kifayet eder, o gece o eve şeytan giremez. Bu ayeti kerimelerin okunmasına gerek gece gerek gündüz olsun devam edilmelidir. Bu ayetler hakkında Cenab-ı Peygamber Efendimizin birçok müjdeleri vardır. Ebu Zer radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu: Allahü Teala Bakara suresini iki ayette bitirdi ki bunları bana arşın altındaki bir hazineden verdi. Bunları öğreniniz, kadınlarınıza, çocuklarınıza da öğretiniz. Çünkü bu iki ayet hem bir salattır hem de bir duadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle devam etti: Dört şey arş-ı azam altındaki hazinelerden indirildi. Fatiha, Ayetel Kürsi, Amenerrasülü, Kevser Suresi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Bana arşın altındaki hazineden benden önce hiçbir peygambere verilmeyen Bakara suresinin son ayetleri yani Amenerrasülü verildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine şöyle buyurdu: Her kim bir gece içerisinde Bakara suresinin iki ayeti yani Amenerrasulü'yü okursa artık o iki ayet ona ibadet etmek ve belalardan korunmak bakımından yeterlidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu ki, Kur'an'da iki ayet vardır ki müminler için şifadır ve Allah'ın sevdiği şeylerdendir. O iki ayet Bakara suresinin son iki ayeti olan Amener Resulüdür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine şöyle buyurdular: Şüphesiz Allahü Teala gökleri ve yeri yaratmadan 2000 yıl önce bir kitap yazdı ve o kitaptan iki ayet indirerek Bakara suresini bu iki ayette bitirdi. Bu iki ayet bir evde 3 gece okunursa şeytan o eve yaklaşamaz.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Her kim Ayetel Kürsi'yi ve Bakara suresinin sonunu sıkıntılı anında okursa Allahü Teala ona yardım eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine şöyle buyurdu: Her kim Bakara suresinin başından 4 ayet, Ayetel Kürsi ve ondan sonraki 2 ayet, surenin sonundan da 3 ayet olmak üzere bir gece içinde Bakara suresinden 10 ayet okursa o gece o eve şeytan giremez. Başka bir rivayette ise şöyledir: Her kim bu ayetleri okursa ona ve aile efradına o gün şeytan yaklaşmaz. Çoluk çocuğunda ve malında istemediği şeyle karşılaşmaz ve bu ayeti kerimeler aklı başından gitmiş bir kişiye okunursa Allahü Teala'nın izniyle mutlaka akıllanır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Kim uyuyacağı sırada Bakara suresinden 10 ayet okursa Kur'an-ı Kerim'den ezberlediklerini unutmaz. Bu ayetler şunlardır: Bakara suresinin başında 4 ayet, Ayetel Kürsi ve ondan sonraki 2 ayet, surenin sonundan da 3 ayet. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Instagram olan herkesi bekliyorum arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.